Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar.
Bugün e, sihirli cipsi yapacağız evde.
Suriye cipsisi deniyor ama sihirli cipsi de deniyor arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın minicik makarna tanesi kadar kocaman olacak.
Evet. Çıkart.
Elini al da birkaç tane göster bakalım.
Tamam Ecrin'cim yeter o kadar.
Şöyle göstereyim size.
Bakın arkadaşlar, minicik kuru makarna tarzında ama suya
Minicik.
Aynen.
attığım, pardon kızgın yağa attığımız zaman koskocaman oluyor.
Şimdi bizim yağımız kızdı.
Evet, atalım. Ecrin'cim kolunu yakarsın yavaş.
Bakın bak bak bak.
Bakın arkadaşlar, gördünüz mü?
Kamerayı ben alayım.
Evet.
Ay ay hepsi büyüyor. Ay.
Gördünüz mü arkadaşlar sihirli cipsimizi?
Anne ben atabilir miyim?
Kocaman oldu.
Evet arkadaşlar, fazla bekletmiyorsunuz.
Şimdi değişik vardı. Evet bakın.
Şimdi değişiyor arkadaşlar bunlar da.
Bakın arkadaşlar.
Uf, şuna bakar mısın?
Patates cipsisi gibi oluyor aynı uzunlarda arkadaşlar.
Aynen Ruffles oluyor yani. Öyle oluyor.
Evet, Ruffles.
Şey atalım, bir avuç atalım şöyle.
Aynen kocaman oluyor arkadaşlar.
Hepsi birden bakın arkadaşlar.
Bakın bir, iki,
Üç tane attım.
İki.
üç kocaman, hadi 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 hadi. Of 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 of, çok güzel oldu ya.
Uf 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 uf.
Bakın arkadaşlar.
Renk renk arkadaşlar, iştah açıyor birazcık da.
Uf.
Ecrin'cim dur, üstüne atma, alalım bunları.
Of arkadaşlar çok fazla bekletmeyeceksiniz.
Hemen kabardığı an alıyoruz.
Eğer eğer çok fazla yağlı olur derseniz haşlayarak da yapılabiliyormuş ama
Evet.
Ama
biz yağda denemeyi tercih ettik.
böyle daha lezzetli oluyor arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar.
Anne biraz daha atayım lütfen.
Bazıları tost makinesinde denemiş. Ben gördüm. Ama pek olmuyor onlarınki. En iyi yağda oluyor.
Anne bak büyüyor.
Kocaman kocaman oluyor. Ay ben çok sevdim bu işi. <laughs>
Ecrin'cim dur, üstüne atma, alalım bir yanacak çünkü.
Tamam anne.
Bakın arkadaşlar, şimdi tekrar bakın şöyle bir dokunduğumuz an
Oo!
bakın arkadaşlar.
Çok güzel.
Hemen evet kapatalım ocağımızı.
Arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar koskocaman oluyor sihirli cipsler.
Anne bunu da atsam. Anne bir atayım mı?
Kanalımıza abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın.
Açmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.